İyi akşamlar. Yükselemeyen çelik günlük grafik. Yani bunun yükseldiğini göremiyoruz bir türlü. Adı gibi olmadı yükselen çelik. Pandemide çok meşhurdu. Aldın mı? Sen de al, ben de aldım. Piyasa yükselen çelik şöyle olacak, böyle güzel olacak, bir şey olacak. Anlatıyordu herkes ama pandemide tamam yani dipte alanlar için iyi şey verdi. Aslına bakarsanız yani iyi bir, aslında hani hakkını da yemeyeyim. 2019'da arz oldu. Arz olduktan sonra da geldiği alanlar elbet ki iyi alanlar. Yükselen çelik açısından genel manada baktığımız zaman, uzun vade baktığımız zaman 1'e 3 vermiş yani 2019'dan beri. Çok da kötü sayılmaz bir taraftan. Fakat pandemiden beri öyle bir yataylıkta kaldı ki yani çok uzun zaman izledik. Aşağıda 4.80'lere yanaşıyorsa al. Yukarıda 6'ya mı yanaşıyor? Çok düşünme. Yani orada ver, al, ver, al, ver böyle uzun süre gitti. Dolarla beraber bir kırılım gördük. Orada da 7.56 olası bir dirençti. Tam 7 lira civarında yani davranışsal bir alanda satıldı 3 Aralık'ta. Hatta 17 Aralık'ta o artık iyice yavaş yavaş dibe doğru gidiyordu. Hızlı satıldı. Piyasa vazgeçmedi. Son videoyu 19 Ocak'ta yaptım ben. Şuralarda yani test ediyordu tekrar. Kıramıyordu. 6 liranın üstüne çıkmıştı. 6 liranın üstüne durmaya çalışıyordu ve durmayı da başardı. Tekrar 7 lira gördü yükselende. Ama bu 7 lira hani aynı şu şey gibi oldu. 6 lira gibi oldu. Şu 7 lira aynı bakın şu uzun süre çalışan 6 lira direncine benzemeye başladı. Birileri geliyor 7 lirada malı boşaltıyor, gidiyor, geliyor 7 geldiği zaman birileri. Ben şey tanımıyorum, şirket tanımıyorum. Bilançosunu da bilmiyorum. Ne kadar iyi, ne kadar kötü, büyüme şey var mı, potansiyeli var mı yok mu hiç, hiç bilmiyorum, onu söyleyeyim. Ama sonuçta birileri 7 lirada satıyor. Bununla ilgileniyorum. Neticede gün itibariyle tekrar altı desteğin üstündeyiz. Şimdi altı desteğin üstünde kalması kısa vadeci için aslında olumlu. Bugün bir deneme de gelmiş. Normalde şöyle yaparsınız. Yani 6 lira artık burada bir retest alanı. Böyle haftalıktan falan da bakarsanız grafiğe düşmemesi, altına doğru kırmaması demek. Orada alıcıların çıkması demek. Aynı 4.80 bandı gibi alıcıların gelmesi demek. Ve tekrar yukarı doğru arkasından tepkiler, hareketler beklenir. Yani bir şey düşemiyorsa bir bölgeden yükselir çoğunlukla. Bugün de bir deneme gelmiş. Hani 6.36'ya bir hareket etmiş. Çünkü 3 gündür bakın destek alanında. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 şurada da var 8. 8 deneme var. 6 liranın altında. 13 Ocak'tan beri. Bu 8 denemenin hiçbirinde kıramamış. 8 denemenin. Diyorum ya bir şey düşemiyorsa yükselir, yükselemiyorsa düşer. Yani burada bugünkü deneme olumlu ama tabii piyasa sallanınca yükselen çelik de dayanamamış. Ama ne dikkatimi çekiyor? Şu dikkatimi çekiyor. Yani normalde 6 lirada yanaşıp kıramıyorsa önce sığ gelir. Sığlaşır oralarda. Yani herkes bir beklemeye geçer haliyle. Çok fazla işlem Olmaz o tür bir alanda. Sonra yavaş yavaş hacimler dolmaya başlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Yani piyasa diyor ki 6'yı gördük kardeşim. Buradaki desteği de gördük. Kırılamıyor. Şimdi o zaman ben de alıma geçeyim. Madem burada artık bir destek var. Net şekilde çalışıyor. O zaman ne olur biliyor musunuz? Hacimlerini gör, hacimlenme. Yani bakın şu alana güzel. Hemen gözüme çarptı. Şuradaki gibi bir ufak tefek bir şey bekleriz. Bir giriş bekleriz. Bir hacimlenme bekleriz. O destek üstünde. Bu olmuyor bir türlü. Yükselende. Bu biraz sinir bozucu açıkçası. Yani böyle ip üstünde duruyor. Bir tarafa düşecek. İşte sağa mı düşecek? Akrobat sola mı düşecek? Mesele böyle ilerliyor. Bulunduğu yer gene söylüyorum bak kötü değil yani. Desteğin üstünde kaldıkça iyi. Kısa vadeciler için bu desteğin üstünde kalması demek 6.50'ye önce 6.50 direncinin test edilmesi. Daha sonra da tabii kırılırsa 7'ye doğru bir hareket anlamına gelir. 7'yi geçiyorsa o zaman bir boğadan tekrar hızlı bir hareketten bahsedilebilir. Ama 7'yi geçmedikçe de artık ben de merak ediyorum. Yani bakalım ne olacak şu 7 kırılmadıkça işler nereye gidecek? Yani bir yatay bant ihtimali artıyor öyle bir durumda. Ha, iyi bir yanı varsa şöyle söyleyeyim, bakın yükselen çeliğinde iyi bir yanı varsa diyelim yanlış girdiniz. Pandemiden çıktı. 5.90'lardan girdiniz. Her zaman bir çıkış fırsatı verdi neredeyse. Dönem dönem. Öyle majör düşüşü olmadı. Hep kısa vade hareketler, yatay bir bant. Trade edene kazandırdı. Evet, uzun vadeciye bir şey kazandırmadı. O konuda hemfikirim. Pandemiden sonrası için konuşuyorum tabii. Fakat o şeyi güzel. Şişecam gibi işte. Hep şişecam için diyorum ya. Bir affeder şişecam. Gelir gider yaklaşır. Yani relatif olarak pozitif kalır borsaya. Ki yükselen de öyle oldu. O hiç olmazsa o kısımdan yararlanır. Sallıyorum, örnek veriyorum tamamen. İşte şu kısımda Ereğli siz 5.5'ta aldınız da bütün borsa yıkıldı. Ereğli düştü. Dediniz ki ya ben bunu alacağımı Ereğli alaydım. Keşke. O düşüşte işte Ereğli'ye yükselen Ereğli'ye göre pozitif kaldığı için, yakın bir destek bandında olduğu için makas değiştirme şansı verir size. Sık sık. Bu tür senetlerinde o şey güzel. O huyu güzel. Yani yanlış karar alanı amorti edebiliyor en azından. 46 RSI iyi değil yani. RSI seviyesi, MACD seviyesi bunlar iyi görünümde değiller şu an. Oldukça tedirgin bir görünüm. Biraz düşüş momentumu var gösteriyorlar. Onun için de desteğe dikkat etmek lazım. Bir sonraki hareket neresi olur? Yani burada 6 lira kırılırsa ben kendi adıma söyleyeyim. Kesin gelir olarak da almayın. Bilemem kesin gelip gelemeyeceğini ama yani bir sonraki adım bir trader olarak bir sonraki adımını tabii haliyle 5.50'ye doğru beklerim. Yani oraya daha çok strateji planlamaya çalışırım. Umarım olmaz tabii öyle bir şey. Ya da olsa bile aradan belki bir destek bulur. Biraz daha yüzünü güldürür. Hiç olmazsa kısa vadeci. Herkese iyi akşamlar.